YouTube, Gmail ve Google hesabı, bunlardan çıkış nasıl yapılır? Bu Google aplikasyonu veya Gmail aplikasyonu ve YouTube aplikasyonlarının üzerinden biz çıkış yapamıyoruz. Yani bunların üzerinde herhangi bir çıkış yapma özelliği yok. Ve bunlardan yani doğal olarak biz ayarlar buton sekmesine gidiyoruz. Yani bütün telefonlarda bu böyledir. Hani şu an yapacağım sistem bütün telefonlarda aynıdır. Acaba hani Samsung'da nasıldır? Xiaomi'de nasıldır? Huawei'de nasıldır? iPhone'da nasıldır? Bu gibi sorular aklınıza gelebilir. Ayarlardan hesapları tıklıyoruz. Burada hesaplar var. Yine hesaplardan sonra biz hani hangi hesaptan çıkmak istiyoruz? Google hesabından. Yani Google'u tıklıyoruz. Ve Google'u tıkladıktan sonra burada hani tabii ki yani hiçbir şey göremediğiniz için ne yapacaksınız? Buradaki daha fazla butonu var. Yani daha fazla butonunu tıklıyoruz. Daha fazla butonunu tıkladıktan sonra, sekmesini tıkladıktan sonra hesabı kaldır var. Hesabı kaldırı tıklıyoruz. Tabii ki hesabı kaldır dedikten sonra yine uyarı amaçlı bir bize link geliyor. Yani kaldırılsın mı emin misiniz diyor. Şu an kaldır dediğimde hesaptan sadece çıkış yapılmış olacak. Kesinlikle silinmiyor hesap. YouTube hesabınız varsa silinmiyor. Gmail hesabınız silinmiyor. Sadece YouTube, Google ve Gmail'den çıkış yapılmış oluyor. Twitter, Instagram, Facebook gibi böyle hani telefonunuzda bu mail üzerinden kurduğunuz herhangi bir program varsa, aplikasyon varsa onlara da herhangi bir şey olmuyor. Hesabı kaldır dediğimde şu an hesap gitti, geçmiş olsun.